Damarlardan konumuza devam edeceğiz. E, damarlar e, biliyoruz ki bütün vücudumuza kanı dağıtan e, boru şeklindeki yapılardır. Ancak yapılarına göre, taşıdıkları kanların özelliklerine göre damarları biz üç gruba ayırıyoruz. Bunlar atar damarlar, toplar damarlar ve kılcal damarlar. Atar damarlar, nasıl tanımlıyoruz atar damarı? Kanı kalpten organlara ileten damarlardır. Daha önce de bahsettiğimiz gibi e, kalpteki kan e, kalpten iki damar yol, iki damar vasıtasıyla çıkıyordu. Bunlardan birincisi vücudumuzdaki en büyük damar demiştik. Aort atar damarı. Diğeri ise akciğer atar damarıydı. Akciğer atar damarı e, akciğerlerimize oksijen açısından e, fakir olan kanı temizlenmek üzere götürüyordu. Aort ise e, sol kulak, sol pardon, sol karıncıktan aldığı kanı bütün vücuda götürmek üzere yola çıkıyordu. Şimdi atar damarlar dediğimizde biz daha çok şeyden bahsedeceğiz. Bu aort atar damarı ve ondan ayrılan damarlardan. Aort atar damarı kalpten çıktıktan sonra birçok kola ayrılır e, ve vücudumuzun tüm kısımlarına temiz kanı taşır. İşte bu damarlara ne isim veriyoruz? Atar damarlar. Kalpteki kanı organlara taşıyan damarlarımız. Şimdi atar damarlarımızın nasıl bir yapısı var? Az önce de bahsettik. Aslında damarlarımız birer boruya benziyorlar. Atar damarlarımız üç katmandan oluşuyor. En dış katman lifli bağ doku dediğimiz dokudur. Bu damara sağlamlık verir. İçerisindeki kanın basıncı sebebiyle damarın yırtılmasını engeller. İkinci katmanımız düz kas dokusu. Düz kaslar biliyoruz ki isteğimiz dışında çalışan e, kaslar. Bunlar damarlarımızın yapısında da var. Yani damarlarımız e, düz kasları sayesinde bunların kasılıp gevşemesiyle bir miktar daralabilir ya da genişleyebilir. Bu olayda tansiyon dediğimiz, yani kanın basıncının ayarlanmasında etkilidir. En iç katmanımız ise tek katlı yassı epitel dediğimiz dokudur. Tek katlı yassı epitel doku e, damarların iç yüzeyini örter. Bu doku e, kanın damarlar içerisinde hareketini kolaylaştırır ve kanın daha kolay akmasını sağlar. Evet, atar damarlarımız e, bu damarlar içerisinde en sağlam yapıya sahip olanlar. Çünkü kan, kanın basıncı en çok atar damarları etki eder. Doğrudan bu damarlar kalbin basıncı, kalbin oluşturduğu basınçla muhatap oldukları için
1 23duvarları daha dayanıklı, daha sağlamdır. İkinci damar çeşidimiz toplar damarlar. Toplar damarlar doku ve organlardan kalbe kan taşıyan damarlar. Yani atar damarların yaptığı işin tam tersini yapıyorlar. Ee, akciğerlerdeki temizlenmiş kanı getiren toplar damarlarımız var. Ve tüm vücuttaki e, kirlenmiş, yani oksijen oranı azalmış olan kanı kalbe getiren, getiren damarlarımız mevcut. E, atar, atar damarlarımız gibi bunlar da üç tabakalı bir yapı, yapıya sahipler. Yani aynı şekilde dış kısmında lifli bağ doku, orta kısmında e, düz kas dokusu, iç kısmında ise tek katlı yassı epitel doku bulunuyor. Yine aynı şekilde bu doku kanın ak- akışını kolaylaştıracak bir yapıya sahip. Vücudun alt kısmındaki toplar damarlarda tek yönlü kapakçıklar bulunur. Evet, bunu şurada göstermeye çalıştım arkadaşlar. Şimdi alt kısımda var sadece bunlar, üstteki kısımlarda yok. Örneğin bacaklarımızı düşünürsek kan sürekli aşağıdan yukarıya doğru hareket etmek zorundadır. Yani yer çekimine zıt yönde hareket edecek. Bu e, basıncı da atar damarlardaki gibi fazla olmadığı için yukarıya doğru ilerleyen kan kalbin e, iki atışı arasındaki sürede ne yapabilir? Geriye kaçabilir. İşte bunu engellemek için burada tek yönlü kapakçıklar yaratılmış. Bu kapakçıklar kanın yukarı doğru geçişine izin verir. Ancak aşağıya doğru geri dönmesine izin vermez. Dediğimiz gibi bu sadece vücudun alt kısmındaki toplar damarlarda var. Üst kısımlarda böyle bir yapı söz konusu değil. Atar damarlarda zaten böyle bir yapı yok. Toplar damarlarımızda akciğer toplar damarı hariç karbondioksit açısından zengin kan bulunuyor. Yani nasıl kan? Kirli kan. Akciğer toplar damarı ise akciğerlerde temizlemiş, temizlenmiş olan kanı geri kalbe getirdiği için içerisinde temiz kan var. Yine zannediyorum orayı atladık. Atar damarlarımızda da akciğer atar damarı hariç oksijen açısından temiz kan bulunuyor. Bu da e, temiz kan dediğimiz kan grubunu oluşturuyor. Üçüncü damar çeşidimiz kılcal damarlar. Atar damarlar ile toplar damarlar arasında bulunuyorlar. Tek katlı yassı epitel hücrelerinden oluşur. Şurada bahsetmiştik. Bakın kılcal damarlarda diğer iki yapı yok. Yani düz kas yapısı ve lifli bağ doku yapısı yok. Zaten bunlar çok ince damarlar. Ee, öyle ki bazı yerlerde e, al yuvarlar içerisinden ancak geçebilecek bir kalınlığa sahipler. E, bu nedenle de sadece bir tabakadan oluşmuşlar.
Kan ile hücreler arasında madde alışverişini sağlarlar. Atar damarlarla gelen temiz kan giderek incelerek en sonunda kılcal damarlara dönüşür. Dokuların arasından geçerken bu kılcal damarlar içerisindeki besin, oksijen gibi maddeleri dokulara, hücrelere bırakır. Geri yerine hücrelerde üretilen e, artık maddeleri e, karbondioksit gibi geri alırlar ve tekrar birbirlerine birleşerek giderek kalınlaşırlar ve en sonunda toplar damarlara dönüşürler. Toplam damar çapı en fazla olan damar çeşididir. Şimdi burada toplam damar çapından kastettiğimiz şey, yani tüm atar damarlarımızın çaplarını toplasak, toplar damarlarımızın çaplarını toplasak ve kılcal damarlarımızın çaplarını toplasak, toplamda kılcal damarlar vücudun her tarafını bir ağ sardıkları, ağ gibi sardıkları için çok daha büyük bir çapa sahip oluyorlar. Toplam çap. Yoksa bir damarın çapından bahsetmiyoruz burada. Evet, ikinci görselimize geçelim. Şimdi e, bu damarlar arasında damarlarla ilgili üç farklı grafik verebiliriz. Bu grafiklerden birisi kanın akış hızını, biri toplam damar çapını, biri de e, kan basıncını gösteriyor. Kanın akış hızı en hızlı atar damarlarımızda arkadaşlar. Atar damarlardan kılcal damarlara doğru gittikçe kan giderek yavaşlıyor. Çünkü çok daha dar yollardan geçmiş oluyor kan. Yani en yavaş kılcal damarlarda bulunur. Daha sonra toplar damarlara geçtiği zaman yol yine genişliyor ve kanın akış hızı tekrar artmış oluyor. Yani kısacası en hızlı atar damarlarda akar kan, sonra toplar damarlarda, en yavaş ise kılcal damarlarda. Toplam damar çapı az önce bahsettiğimiz gibi atar damarlar, toplar damarlar, kılcal damarlara göre daha az bir damar çapına sahipler toplamda. Üçüncü grafiğimizde kanın basıncıyla ilgili olan grafik. Kan basıncı en yüksek atar damarlardadır arkadaşlar. Kılcal damarlara geçtiğimiz zaman biraz daha düşer. En düşük kan basıncı ise nerededir? Toplar damarlardadır. Evet, damarlarla ilgili bu üç grafiği verebiliriz. Peki bir de şimdi büyük ve küçük kan dolaşımından bahsedelim. Ee, şu kısımlar çok e, net değil ama e, başlangıç ve bitiş, bitiş noktalarını takip edersek konuyu daha iyi anlayabiliriz. Şimdi kalbimizin e, sağ tarafında kirli kan olduğunu daha önce söylemiştik. Yani oksijen açısından fakir. Sol tarafında ise oksijen açısından zengin olan temiz kan bulunuyor. Şimdi küçük kan dolaşımında, küçük kan dolaşımı kanın şurada takip ettiği yoldur aslında. Yani nedir? Bakın kan sağ karıncıktan çıkar kirli kan.
Akciğerlere gider. Akciğerlerde, alveollerde e, temizlenir. Yani oksijen alır. Temizlenmiş kan kalbin sol kulakçığına geri döner. İşte şu yol nereye anlatıyor bize? Küçük kan dolaşımını anlatıyor. Devam edelim. Küçük kan dolaşımı bu kadar. Küçük kan dolaşımı da temizlenen kan sol kulakçıktan sol karıncığa geçer. Şimdi büyük kan dolaşımından bahsediyoruz. Sol karıncıktan temiz kan aort atar damar yardımıyla çıkıyor. Bakın şurada gördüğümüz gibi. Çıktığı yeri tekrar söyleyelim. Sol karıncık. Sol karıncıktan çıktı. Şu yolu takip ediyoruz. Şimdi tabii bu şema olarak verilmiş. Tüm damarların yeri e, doğru bir şekilde verilmemiş olabilir. Şimdi burada vücudun üst tarafı ve alt tarafına giden şurada iki damar gösteriyor. Bunların şimdi tamamı nasıl damarlardır arkadaşlar? Atar damarlar. Şunlarsa nasıl damarlar olacaklar? Toplar damarlar. Organların içerisindeki ince damarlar ise ne diyeceğiz? Kılcal damarlar. Evet, şurayı da şu yolu takip edelim. Şimdi kan e, karaciğere, mideye, ince bağırsağa, kalın bağırsağa, böbreklere ve bacaklara dağıtılır. Şurada gördüğümüz gibi bakın. Kalın bağırsak, ince bağırsak, mideye giren atar damarlarla gelen bu kan buralardan geçtikten sonra önce bir nereye uğruyor? Karaciğere. Çünkü buralarda emilen mide ve ince, midede ve kalın bağırsakta da bir miktar emilim vardı, söylemiştik daha önce. Buralarda emilen besinler içerisindeki glikozun fazlası nerede tutulacak? Karaciğerde tutulacak. Yine çeşitli vücuda zarar verebilecek zehirli maddeler varsa bunlar da karaciğer tarafından etkisiz hale getirecekler. Bu hangi toplar damardı? Kapı toplar damarı. Bu damardan sonra, bu da bu karaciğere uğradıktan sonra yine yoluna kirlenmiş olarak devam ediyor. Bakın atar damar geldi. Böbreklere giden e, temiz kan yine şurada bakıyoruz. Böbreklerin içerisindeki su, tuz ve ürenin süzülmesinden sonra yoluna devam ediyor. Yine bacaklara temiz kan götürdü. Bacaklardan yoluna devam etti. Bunlar alt ana toplar damara dönüşüyor ve kalbimize ulaşıyor. Yine şuradan şuradan ayrılmıştık. Devam edelim. Kollara temiz kan gidiyor. Başa temiz kan, baş bölgesine temiz kan gidiyor. Kirleniyor. Yine aynı şekilde üst ana toplar damarla kalbe geri dönüyoruz. Şimdi burayı biraz fazla uzattık. Kısaca şöyle bahsedecek olursak kalbin sol karıncığından çıkan temiz kanın vücudu dolaştıktan sonra kalbin sağ kulakçığına geri dönmesine de ne isim veriyoruz? Büyük kan dolaşımı. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizi